Gerçek, gerçekler, gerçeklerimiz. Gerçek değişir mi? Zaman ve mekan bu değişimde ne kadar mühimdir? Bu alemde değişmeyen tek şey nedir? Değişim hariç her şey başka bir boyuta geçmek zorunda mıdır? Yine aklımda deli sorular. Üstad Necip Fazıl Kısakürek'e bir gün, "Üstad, hakikat yerine gerçek desek neyi kaybederiz?" diye sormuşlar. Üstad, hakikati yavrum, hakikati diye cevap vermiş. Üstad neden hakikatle gerçek olgularını birbirinden ayrı olduğu konusunda bu kadar diretmiş ki? Şimdi akıllara haklı olarak e bu ikisi de aynı şey değil mi sorusu geliyor. Cevap: aynı değil. Gerçek değişebilir. Hakikat ise değişmez. Gerçeğin ispata ihtiyacı vardır, hakikatin ise yoktur. Konuyu biraz açalım. İnsanlar yazları denize gidip suya girip serinlemek isterler. Denize gittiklerinde su soğuktur. Niye? İnsanlar rahatlıkla serinleyebilsin diye. Yazın sonlarına doğru su artık ılımanlaşır, yani sıcaklamaya başlar. Niye? Kış aylarında denizden gelen soğuk hava şehrin ısısını eksilere düşürmesin diye. Suyun soğuk olması da, suyun sıcak olması da bir gerçektir. Ama zamanla bu gerçek değişmiştir. Yazın başında soğuk olan su yazın sonlarına doğru sıcak olmuştur. Zamanla gerçeklik değişmiştir. Hakikatse değişmez. Hakikat nedir? Bu olaydaki hakikat denizin kendisidir, sudur. Su olduğu günden bugüne değişmemiştir. Bir başka örnekse yerçekimi kanunu. Newton yerçekimi kanunu dokuz virgül sekiz metre bölü saniye kare olarak ölçmüştür. Fakat yüzyıllar sonra yapılan çalışmalarda çok ufak sapmaların yaşandığı tespit edilmiş. Çalışmalar sonrası yerçekimi kanununun zamana ve mekana göre değişebileceği ifade edilmiş. Uzmanların yaptığı çalışmada dokuz virgül altı dokuz virgül sekiz tartışmaları nihayete erdirmek için ortalama on metre bölü saniye kare olarak tespit edilmiş ve artık böyle uygulanıyor. Newton'un ilk olarak dokuz virgül sekiz, daha sonra dokuz virgül altı, yok dokuz virgül dokuz, yok on dediği bütün hesaplamalar kendi zamanlarında doğrudur. Bu hesaplamalara göre yapılan bütün işlemlerle doğrudur. Niye? Çünkü doğru o zaman oydu. Gerçek o zaman oydu. Gerçekliğe göre hareket edilmişti. Ama gerçek değiştiğinde artık yeni gerçeğe göre hareket etmek zorundayız. İşte gerçek değişebilir, hakikatse değişemez diye bu yüzden söyleniyor zaten. Diğer konuysa gerçeğin ispata ihtiyacı olduğu konusudur. Gerçek kendisini ispat edebilmek için zıttına muhtaçtır. Örneğin gece gerçektir, değil mi? Dertler geceleri kaplar ya hepimizi. Gece tek başına yoktur. Işığın kaybolmasıyla oluşan şeydir karanlık. Buna da biz gece diyoruz.
Ama karanlık yani gece tek başına var olan bir şey değildir. Soğuk nasıl oluşur? Sıcağın kaybolmasıyla oluşan olgudur soğuk. Soğuk tek başına yoktur. İyi, kötü ortaya çıktığında fark edilebilen bir şeydir. Gülün güzel koktuğunu diğer taraflardan gelen kötü kokular sayesinde fark edebilirsiniz. Her şey zıttıyla kaimdir. Bir olgu karşısında rakibi varsa kendisini gösterebilir, ispat edebilir. Alemde tek hakikat Allah'tır. Allah'a ulaşmanın yolu da İslam'dır. İslam ilk günden bugüne değişmedi. Çok ufak tefek revizeler vardı. Neydi? İlk çıktığı yıllarda insanların binmesi için at ve deve vardı. Şimdi arabalar, uçaklar, trenler var. Olacak. İslam'ın kendisini ispat etmesi için de karşısında başka bir şeye ihtiyacı yoktur. Örneğin Hristiyanlığa ihtiyacı yoktur. İslam tek başına vardır ve tek başına orada duruyordur. İşte gerçek zahirdir, yani görünen, hakikat ise görünmeyen, özdür, içte olan. Görünen yani gerçek dediğimiz şey değişir zamana ve mekana göre. Hepimiz değiştik, hala daha değişmeye devam ediyoruz. Sevdiğimiz renkler, yemekler, elbiseler değişti, huylarımız, tavırlarımız evrimleşti. Eskiden sevmediğimiz konular yahut olgular artık vazgeçilmezimiz veyahut eskiden yanımızdan ayırmadıklarımız artık çoktan unuttuklarımız. Neden? Çünkü değiştik. Neden? Çünkü gerçeklik algımız ve gerçekliklerimiz değişti. Gerçeklerimiz değişti. Ondandır belki de sorunlarımızın çoğu. Değişmeyecek olarak gördüklerimizi sarıp sarmalayıp kucaklıyoruz. Onlar değiştiğinde de kendimizi uzay boşluğunda buluyoruz. Neden? Çünkü değişime hazır değiliz. Neden? Çünkü değişimi kabullenemiyoruz. Çözüm aslında çok basit. Gerçek için hakikatten vazgeçmeyin.